Heh, Selinler de geldi.
Nasıl? Özlemiş misin?
Çok. Abi.
Gel kız buraya, gel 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 gel. <laughs> Ne yaptın, nasılsın?
Yani işte ne yapalım abi. Müdürüm.
Selin'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hadi neyse, daha çok hasret giderirsiniz. İşimiz var çünkü, hadi.
İş büyüdü biliyorsun. Güvenlik açığı oluştu. Anlatmıştır müdürüm.
Evet anlattı ama benimle ne ilgisi var durumun onu hala anlayamadım.
Selin'cim, konuşacağız biz bunları.
Ya bir şey diyeceğim. Başınızda çok büyük bir bela var. Ama sizi gördüğümüze acayip mutlu olduk ya böyle. Ayıp olmuyor değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
Ulan çoban.